Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün gündemin konusu güreş. Güreşte altın adam olarak nitelendirilen, evet gerçekten de altın adam olan Feyzullah Aktürk'ten bahsediyor. Bu seneye damga vurdu. Daha önceden zaten başpehlivan olurken de süper güreşler çıkartmıştı. Başpehlivan olduktan sonra tabii mindere gitmek zorunda kaldı. Minderde üç kez üst üste Avrupa şampiyonu olmayı başardı. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörtte. Aynı zamanda yirmi üçte Dünya Şampiyonası'nda bronz madalya kazanmıştı doksan iki kilogramda. yirmi beş yılında da gene e, Avrupa Şampiyonası'nda bronz madalya kazanmıştı. Akdeniz'de gümüş, e, Grand Prix'te bronzlar iki tane yirmi üç yirmi beşte. Dünya U yirmi üçte yine bronz madalyası var. U yirmi üç Avrupa Şampiyonası'nda altın. Dünya Gençler Şampiyonası'nda iki tane bronz almış. Avrupa Gençler Şampiyonası'nda altın, gümüş, bronz e, ve Avrupa Yıldızlar Şampiyonası'nda da altın madalya kazanmıştı. Altın adam Feyzullah Aktürk. Feyzullah Aktürk gerçekten şöyle söyleyeyim, her ne kadar arkadaşlar diyor ki yağlı güreşi daha iyi öğrenirse daha muhteşem olur diyorlar. Ee, ama atak güreşiyle gerçekten bütün seyircilerin gözünde taht kurmuş oldu. Tabii ki diğer güreşçilere ayrıca değineceğiz, onu da söyleyelim. Yılın en başarılısı da var tabii ki. Ama şu anda gündemdeki konu e, itibariyle Feyzullah Aktürk her yerde kendinden söz ettirmeye başladı. Hem minderde, hem Karakucak'ta, hem e, Dünya Karakucak Şampiyonası'nda da şampiyon olmayı başardı. Aynı zamanda bu sene Karakucak olsun, işte girdiği her yerde başarılı maşallah. Onu da söyleyelim. Aynı zamanda e, Kırkpınar'da altın kemeri kaçırdı. Gerçekten muhteşem güreşleri çıkarttı. Her ne kadar yenilse bile e, nasıl söyleyeyim, gönüllerin şampiyonu olan, daha doğrusu birincisi olan Feyzullah Aktürk var. Feyzullah Aktürk işte Ankara'da yapılan yerde de geçen sene de şampiyon oldu. Bu sene de e, taraflı tarafsız herkesin desteklediği ve takdir ettiği bir güreşçi olarak gündeme adını yazdırdı. Hatta altın kemeri yakan Alisan Batmanız'ı yenerek finale gelmişti. Gerçekten e, geçen sene de mesela Kurtdere'de, bu sene ben lig güreşlerine gitmemiştim. Hani onu söyleyeyim yani, yasak dediler, ben de gitmedim yani. Yani canlı yayın yapmıyoruz diye. Ama gittiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla hem Kurtdere'de geçen sene zaten seyircinin ayakta alkışlaması buna ayrıca bir zevk katıyor. Feyzullah da zaten atak güreşleriyle taraftarın gönlünde taht kurdu adeta. Ee, ne diyeyim yani, hangi güreşe giderse gitsin kazanıyor. Ee, ya daha doğrusu aday olduğunu gösteriyor. E, zaten e, Orhan Okulu'yla da final yaptı. Tabii Orhan Okulu'da e, bu seneye damga vuran isimlerden biriydi. Ama Feyzullah Aktürk hangi güreşe katıldıysa gerçekten muhteşem başarılara imza attı. Tebrik ediyoruz. E, başarıların da devamını diliyoruz. Gerçekten iyi güreşiyor. Yani nasıl söyleyeyim, e, kondisyonu da çok iyi mesela. O kadar güreş çıkartmasına rağmen hiç yorgunluk belirtisi göremiyoruz. Tabii bazen bazı mesela Alanya, Manavgat'ta Yusufcan karşısında çok zorlanmıştı tabii. Ee, eğer yağlı güreşin oyunlarını daha da iyi öğrenirse, yani otoritelerin söylediğini söylüyorum. Yani Ukalalık yapıyorum, özür dilerim burada. Ama görünen şu, bitmeyen bir enerjisi var. Sürekli atak güreşiyor. Mesela geri vitesi Orhan Okulu'nun yok ama Feyzullah'ın da geri vitesi yok. Hiç geri adım atmıyor. Atmadığı için de kazanıyor. Çok iyi bir zaten geçen seneden ta bu işin geleceği belliydi. Ali Gürbüz'ü kasnaktan tutup çevirmişti. Hatta orada da zor bir güreş çıkartmıştı Ali Gürbüz ama Feyzullah'ın geldiği belliydi. Yani altın kemere de adaylardan birisi. Şimdiden de tabii erkenden ahkam kesmeyelim ama herhangi bir sakatlık olmazsa büyük bir olasılıkla orada da dikkatsizlik sonucu tabii ki Orhun Akkun'un tecrübesi vardı. E, Feyzullah da her geçen gün tecrübe kazanıyor. Tabii gelecek sene ne olur? Diğerler şampiyonlar gündeme çıkar mı? Altın kemer alanlar yani. Onu bilemeyiz. Tabii ki bu işin marka değerleri de var. Onları da unutmamak gerekiyor. Ama Feyzullah Aktürk son günlerde, son işte aylarda, günlerde yaptığı güreşlerle taraflı tarafsız herkesin gönlünde taht kurdu ve gerçekten de şampiyonlukları kazanıyor. En son Kahramanmaraş'ta yapılan güreşte dünya şampiyonu olmayı başardı. Daha önceden ben işte İsmail Balaban'ı çekmeye yani gittiydim. Şalvar güreşi, kısa şalvar güreşi. Bu arada orada bir gün de şalvar güreşi de olmuş. Orada da Fatih Atlı birinci olmayı başardı. İlk defa yapmış herhalde. Orada da çok güzel şeyler çıkıyor. Ama burada Ankara'da çok bayağı yoğun bir katılımla gerçekleştirilen Karakucak Şampiyonası'nda Tahakkül adına yapılıyor. İkincisi yapılmıştı. Geçen sene de kazandı. Bu sene de kazandı. Bakalım seneye yapılınca yine Feyzullah Aktürk mü olur başkası mı bilmiyorum ama işte Karakucak yapsa da kazanıyor. Yağlı yapsa da kazanıyor. Minder yapsa. Ha, bunu da söylemekte yarar var. Ben zaten şöyle söyleyeyim. Türkiye Şampiyonası'nı çekmiştim. Spor Severler T V olarak Ankara'da olmuştu. Orada zaten e, birinci olanların çoğu yani yaptığımız röportajda da işte Nesrin başta, ben şimdi oraya katmak istemiyorum ama onlar da orada birinci olurken işte Feyzullah Aktürk e, birinci olurken aynı zamanda dedi bu artık yani yağlı güreşte de isimden söz ettireceğim demişti. Türkiye şampiyonu oldu. Olduktan sonra zaten orada da muhteşem güreşler çıkarttı. Yani Türkiye şampiyonu olurken hani kolay değil. Zaten bu nasıl söyleyeyim, zirvede kalabilmek kolay değil. Hani zirveye çıkarsınız da çıktığınız zaman o zirvede kendinizi tutabilirseniz ne mutlu. Ama bunu da Feyzullah Aktürk başardı gerçekten muhteşem güreşleriyle dediğim gibi. Taraflı tarafsız herkesin gönlünde taht kuran Feyzullah Aktürk. Tebrik ediyoruz. Başarılarına devam. Bu arada Feyzullah Aktürk'ü tekrar tebrik ediyoruz. Oğlu olmuş. Allah analı babalı büyütsün. Bu arada Cumhuriyet Bayramı'nı da tekrar kutluyorum. Herkesin Cumhuriyet Bayramı da kutlu olsun. Nice bayramlara diyelim. Hayırlısını kutlamayı nasip etsin. Tabii ki Türkiye'nin de güçlü bir halde olmasını isteriz her zaman için. Gönlümüzden geçen o. Nasıl güreşçilerimiz güçlüyse Türkiye'miz de güçlü olur inşallah diyoruz. Evet, Feyzullah Aktürk'ü tekrar tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Gelecek yılda kemerin büyük adaylarından birisi ama şunu Şunu da söylemeden edemeyim. Geçen sene Kargı'da en son Orhan Okulu birinci olmuştu. Bu sene de Mustafa Taş oldu. Tabii oraya şey gitmedi Feyzullah Aktürk, onu da söyleyelim. O da dünya şampiyonası vardı. Dünya Karakucak şampiyonası düzenlendi. Bayağı da yoğun bir katılım vardı. Bakalım, Maraş zaten güreşin merkezlerinden birisi. Oradan da iyi güreşçiler zaten mindercilerin, karakucakların çoğu ya da ne bileyim şal var, işte aba güreşleri, bunların yapıldığı bir merkezden birisi olduğu için orada da işte İranlı Necafi'yi yenerek şampiyon olmayı da başardı. Tekrar tebrik ediyoruz. Başarıların devamı diliyoruz. Bakalım gelecek seneler bize ne gösterecek. Feyzullah'a da ve diğer tüm güreşçilere de ya da pehlivanlara da başarılar diyoruz. Tabii ki sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.